Katalizör ve e, base'i aynı hacimde ve mümkün mertebe aynı şekilde sıkmaya çalışıyorum. Çay karıştırır gibi karıştırıp renk homojen, homojenleşmeye başlayınca da tabandakiyle birlikte hepsini karıştırıyorum. Eğer damakta derin bir alan varsa önden bir miktar sıvayabiliriz. Ama şu anda gerek görmedim. Kaşığı güzelce yerleştirip yavaşça bastırıyorum. Arkadan öne doğru bastırırsam eğer, gevşek bırakın dudağınızı. Ölçü maddesinin fazlası vestibülden daha fazla taşar. Ama tabii bunu yaparken arkadan da bir miktar hafif geldiğini görmemiz lazım. O sınırın eksik olmaması için. Yine kenarından kontrol ediyorum. Bir miktar iz yapıyor ama temeli sertleşti. Bunu parmağımla hissedebiliyorum. Bu tiraj yapan bir ölçü maddesi olduğu için bu şekilde bir iz görmemiz normal. Şimdi ah deyin lütfen.
Ah.
Bir kez daha. Ah. Böyle bir denedim, kuvvet verdim, çıkmıyor. O zaman ne yapacağım? Hiç zorlamadan sulkusun içine hava sıkacağım biraz. Biraz da bu taraftan.
Biraz bıraktı gibi sanki. Ah diyelim. Evet. Evet, sürpriz hava kabarcığı çıktı. Şimdi şuraya bir küçük ilave yapacağım. İlaveyi yaparken çok önemli bir faktör var. Hiç kat oluşturmamam lazım. Fazlasını aldım. Tekrar koyuyorum orada. Tamam. Kenarından hava sıkıyorum. Evet. Ölçümüz bu şekilde net bir biçimde hazır. Şimdi ağaç hattını çizip hasta ağzında açalım. Ah deyin. Hamular çentikler arası birleştirdim. Ah deyin. Bir daha. Ah dediğimde ark, çizginin arkası oynuyor. Ön tarafı hiç oynamıyor. Ah diyelim.
Ah.
Evet. Tekrar yerleştirdim. Çıkarttım. Ah deyin.
Ah.
Tamam. Bakın ağaç hattı burada olması gerektiği gibi net biçimde görünüyor. Ben de biraz belirginleştiriyorum. Ve laboratuvarda sert alçı dökülmesi için işlemlere devam ediyorum.